Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Redstone devrelerini öğreniyoruz arkadaşlar. Yeni başlayanlar için ufak tefek bir redstone devreleri yapmak için ufak güzel bir başlangıç şeyler için öğretici bir video niteliğinde bir video arkadaşlarım. Öncelikle şu piston almayı unuttum. Pistonumuzu da unutmadan şöyle bir alalım. Belki bu da lazım olur. Evet arkadaşlar, en ufağından başlayabiliriz. Bir ev yaptınız ve evinizdeki tesisatın gözükmesini istemiyorsunuz ve ışıkların da sürekli yanmasını istemiyorsanız duvar boşluklarına öncelikle şalter veyahut da buton kullanabilirsiniz. Duvar boşluklarının arasına redstone tozu dediğimiz kablo çekiyoruz. Farz edin ki işte nasıl olsun. Burayı evin tavanı düşünün arkadaşlar. Böyle koyduğunuz zaman şu anda açık mı kapalı. Görmüş olduğunuz gibi butonu da duvarınıza koyuyorsunuz. Kabloyu duvar boşluklarından geçiriyorsunuz ve evin istediği yere lambayı yerleştirdikten sonra aç kapalı bir şekilde lamba çalışacaktır diyecektim. Şöyle yapmamız lazım. Lambanız çalışacaktır arkadaşlar. Bu redstone tozunu da madenlerde redstone bloğu olarak bulabilirsiniz. Çok nadir bir blok değil, bulunabilir bir blok. Biraz aşağılarda bulunuyor genellikle. Şimdi bir diğer şeyimize geçelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada bulunan redstone bloğumuz. Bu daha çok şöyle anlatayım size. Aç kapalı olmayan, yani daha çok büyük devrelerde işe yarayan bir bloğumuzdur. 9 tane redstone bloğunun birleşmesiyle oluşan bir bloktur arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Hani bunun pek bir amacı, tek amacı var. O da büyük sistemlerde kullanılması. İsterseniz bunu böyle full komple yakabilirsiniz. Yani bu size kalmış tamamen. Bir de arkadaşlar bunu güneş paneli diye bir blok var. Onunla da beraber yakabiliyorsunuz. Yani güneş enerjisi gibi bir şey oluyor bu genellikle. Hemen bakalım. Neredeydi o? Güneş ışığı dedektörü. Bir dakika. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Nereye koydu lan bu? Güneşi aldığı zaman arkadaşlar böyle yanabiliyor. Bu nasıl yapıldığını herhangi bir fikrim yok. Daha önce hiç yapmadım bunda zaten. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar piston bloğumuza geçişimizi yapalım. Bu piston redstone bloğu nereye gitti? Burada. Piston bloğu arkadaşlar büyük devrelerde, büyük sistemlerde kullanılan itmeye işe yarayan bloktur. Şöyle görmüş ol bak. Gördünüz değil mi? İtiyor. Şöyle hatta bir blok koyalım. Geri çekti. Bunu koydum. Bunu koydum. İtebiliyor. Yani bu da kullanışlı bir blok. Tabi böyle gündelik hayatta lazım olmaz. Tek amacı büyük sistemlerde kullanılması. Videoya çok fazla like gelirse arkadaşlar veyahut da yorumlarda isteklerinizi belirtirseniz yapmakta çok zorlandığınız redstone devrelerini sizinle paylaşabilirim. Öğretici videolar olabilir. Görmüş olduğunuz gibi.
Bu arkadaşlar şöyle anlatayım size. Bu geri çekmiyor. Sadece itebiliyor. Bazı devrelerde sürekli itebiliyor tabii ki de. Ama yapışkanlı piston şöyle bakın çekecek. Bir dakika. Yahu arkadaş. Yapışkanlı piston arkadaşlar bloğu hem itebiliyor hem de çekebiliyor. Bu yapışkanlı piston da çok fazla kullanılmasa da büyük devrelerde yine de tabii ki de kullanılabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi istediği gibi itip çekebiliyor. Bunlar da arkadaşlar hemen size anlatayım. Redstone karşılaştırıcısı bu neymiş? Redstone yenileyici. Bu arkadaşlar bir nevi şöyle düşünün. Uzun bir devre yaptınız. Yani aslında bu gerçek hayatta çok benzer. Kablo uzadıkça gerilimi azalır. Gerilimi artar pardon. Gerilim artar kablo uzadığı için, arttığı için de akım azalır. Bundan dolayı yineleyici gerekir. Bunlar gündelik gerçek hayatta kullanılır. Hemen size şöyle bir örnek vereyim. Yani bunun sınırını tam sayısal olarak hatırlamıyorum ama bakacağız. Yani kablo uzadığı için arkadaşlar gerilim artıyor. Gerilim arttığı için de akım azalıyor. Akım azaldığı için de istenilen akım gelmiyor. Bir bakalım. Yağmur da yağmasa iyi olacak. Neyse sorun değil. Bunları da yakıp biliyorsunuz arkadaşlar. Bakın gördünüz değil mi? Kaç blokmuş tam bilmiyorum. Zaten gittikçe rengi de hafif solmaya başlıyor ve tam burada bitiyor. Kablonun gerilimi arttığı için. Şimdi size yenileyici hemen koyalım şuraya. Bir tane koyduk. Ters koyduk pardon. Bunlar da arkadaşlar basit yapılıyor. Bakın gördünüz değil mi? Yenileyici de koyarak kablonuzun akımını arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi mesafesi uzadı. Böyle de sağa sola çekebiliyorsunuz. Bu da aslında çok kullanışlı bir şey. Uzun yollarda falan yaptığınız zaman ciddi anlamda iyi oluyor. Karşılaştırıcı. Bunu da bir deneyelim. Bu nasıl bir şeymiş? Ben daha bunu pek bilmiyorum. Şöyle bir bakalım. Nasıl bir şey bu ya? Sağa sola gidiyor. Aç kapısı var. Ters koyduk galiba. Bir dakika. Heh, dur yandı. Bir şeyler yandı şu an. Bunu da yaptık. Açtım. Kapadım. Arkadaşlar bunu ciddi <laughs> anlamda ben de bilmiyorum. Bu da hatırladım. Bu da arkadaşlar genellikle büyük devrelerde ve sistemlerde kullanılan bir bloktur. Yani çok gündelik hayatta lazım olmaz. Gündelik hayatta lazım olacak tek bir şey var. Redstone meşalesi, redstone tozu, ondan sonra redstone lambası. Aynı şey ışık taşı için geçerli mi bir bakalım. Geçerli değil diye hatırlıyorum ama ışık taşı sürekli yandığı için bir dakika yanlış yazdım arkadaşlar. Dediğim gibi video güzel bir like gelirse de şöyle bir bakalım. Büyük devre ve sistemlerde yapabiliriz. Sorun değil. Şalterimizi koyalım öncelikle. Yok. Aç kapa bunlar için geçerli değil arkadaşlar. Sadece redstone lambası için geçerli bir özelliktir. Gitti mi o? Şunu hemen şuradan bir alalım arkadaşlar.
Şu anda bir dakika, bir arkadaşlar size bir örnek yapayım. Güzel bir ev yapacağım. Şöyle bir çok ufak meşe kalaslarıyla. Ama arkadaşlar dediğim gibi hani boşlukları koymanız için evinizin kalınlığı en az 3 blok olmalı. Çünkü bu boşluğa blok gelecek. Çünkü hani redstone duvarlara falan yapışmıyor. Sadece yere ve buraya konulabilir bir özellik maalesef. Hani yapışsa bayağı iyi olur gerçekten ama sorun değil. Şöyle mesela burası işte evimizin duvarı olsun diyelim. Buradan kablo gelecek, tamam mı? Şöyle. Buradan kablo geçeceğini varsayalım. Kablo geldi, çıktı. Bir blok daha çıktı. Şöyle geldi, tamam mı? Biraz daha yükseltelim. Ondan sonrasında ise arkadaşlar şöyle bir tavanımız olduğunu varsayalım. Kabloyu da tabii ki de tavandan gelecek tekrardan şöyle. Şöyle geldiğini varsayalım. Ve böyle de koyduk, tamam mı? Redstone lambası. Bu da çok zor yapılan bir şey değil. Tabii Nether'a gitmeniz şart bunu yapabilmek için. Ondan sonrasında arkadaşlar burası evimizin tavanı. Burası da evimizin duvarı. Şöyle size hatta ana şalter de yapayım. Şu şekil. Bu da arkadaşlar ana şalterimiz olsun. Tabii ki de redstone yenileyici elbette lazım olacaktır. Kablo tam yetmeyebilir çünkü. Şöyle geldik. Çıktık. Kırdık herhalde ama yani kırdık. Şunu da koyalım. Çıktık. Bir blok daha böyle geldik. Redstone yenileyici şart. Hatta tam şuraya koyalım da. Aynen. Ters koyduk. Şöyle çek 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 çek. Niye olmadı lan? Aa pardon. Şuraya koyacağız. Pardon arkadaşlar, özür dilerim. Bazen hatalar yapabiliyoruz. Allah Allah. Niye olmadı lan bu sefer? Arkadaşlar bir tekniksel bir arıza var. Niye olmadı? Şuraya koyalım. Yağmur yağdığı için mi acaba? Allah, bir hava durumunu değiştirip az önce olduğun şey şimdi niye olmuyor acaba? Şaka gibi. Niye böyle bir şey oldu arkadaşlar? Bir daha bir bakalım. Allah Allah. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Aklıma bir şey geldi. Şunu koydum mesela. Olabiliyor. Arkadaşlar redstone yenileyici şart değil. Hatta şunu da koysam olur mu lan? Bir bakayım. Bunu da koysam oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi redstone yenileyici şart değilmiş gücü arttırmak için. Redstone meşalesi veyahut da redstone bloğu da kullanılabilirmiş. Redstone yenileyici zaten biraz maliyetli. Neyse sorun değil. Geldik. Geldik. Şalter koymadık. Aa dur lan, ben yanlış yaptım ya. Şalterde abi zor biraz. Dur. Aklıma bir şeyler geliyor ama bu sefer işte evin çok kalın olması gerekiyor dediğim gibi. O zaman şöyle yapacağız. Varsaydık ki oğlum bayağı zor ya. Harbi diyorum. Burayı da şöyle bir şey yapsak. Algılamıyor değil mi tek blok arkasından? Yok, algılamaz.
Şöyle yapacağız mecburen. Niye kesmiyor enerjiyi? Sorun değil, tamam. Hiç sorun değil. Şöyle de olabilir o zaman. Arkadaşlar kablomuz yanlış, pardon. Kablomuz şu şekilde lambaya bağladık. Doğru mu? Acaba böyle olacak mı merak ediyorum. Olmadı. Olmadı. Böyle olur mu? Allah Allah, böyle de olmadı. Böyle çalışıyor ama. Tamam. O zaman şöyle de çalışır. Böyle çalışırsa böyle de çalışır abi, yanlış mı biliyorum? Neyse arkadaşlar, sorun değil. Şöyle koyduğumuz zaman size en basitinden bir lamba devresini anlatmış oldum. Evinizde yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz veyahut da hani çok da böyle şey olmasın diyorsanız direkt ışık taşı da kullanabilirsiniz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi enerji direkt olarak kesilebiliyor. Bu ana şalterimiz işte kapattığında hepsi gidiyor. Ondan sonrasında burada bir yenileyicimiz var. Tavan arasından çıkıyor. Ve şu an burada görmüş olduğunuz gibi lambamızı istediğimiz gibi aç kapa yapabiliyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ufak tefek redstone devrelerini öğrendik. Eğer redstone büyük devrelerde istiyorsanız mesela atıyorum yürüyen ev yapılabiliyor mesela veyahut da birçok farm yapılabilir. Size birkaç, belki bir sonraki videomuzda birkaç tane farm yapabilirim. Dediğim gibi arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki video için 5 like atmayı unutmayın. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Bay bay.